Ve stüdyomuzdayız sevgili izleyiciler. Gazeteci Bahadır Selim Dilek bizimle birlikte. Gündemde tabii birçok konu var konuşulacak ama biz içerisinde birkaç tanesini seçeceğiz yine. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi önce birazcık dışarıdan başlayalım, içe doğru gelelim. Ne var dışarıda? Suudi Arabistan'dan İran gerginliği var. Bu gerginlik nereye kadar tırmanır bunu bilemiyoruz ama taraflar keskin ve kırgın görünüyorlar birbirlerine. Soralım, hem bu gerginliğin sebebini soralım ve sonuçlarını, bundan sonra gideceği noktayı soralım.
Şimdi Orta Doğu zaten barut fıçısı gibi her an her yerde bir şey patlayabilir. Yani bu beklenen bir gelişme miydi? Evet, bekleniyordu böyle bir gelişme. Çünkü Suudi Arabistan özellikle Sünni-Şii bloklaşması içinde Sünni blokun başını çeken bir ülke olarak attığı her adımda bir başarısızlığa uğradı. Yani işte Esad'ı devireceğim diye yola çıktı, deviremedi. İşte Sünnileri daha bir blok halinde tutup bu cepheyi daha da genişleteceğim dedi. Burada çatlaklar oluştu. Diğer yanda Yemen'e el attı. Yemen'de başarılı olamadı. Dolayısıyla Suudi Arabistan yönetiminin Orta Doğu'daki kendi zihniyetine göre oluşturduğu politikalarda çok ciddi bir sıkıntı var. Bunu herkes görüyor. Zaten kral değişti, yeni kral işte nasıl adımlar atacak bunlar merak ediliyordu falan derken birdenbire Amerika ile Rusya cepheleşmesi için de Amerika Rusya'nın yaptırımlar altında daha zor duruma düşmesi ve taviz vermesi için Ukrayna meselesinde özellikle petrol fiyatlarının indirme operasyonu yaptı. Yani petrol fiyatları düşecek, Rusya hidrokarbon ihracatında sıkıntıya düşecek, bütçe açığı verecek. Dolayısıyla da Batı'nın taleplerini yerine getirecekti. Bu böyle olmadı ama bu petrol fiyatlarının düşürme operasyonunun yapıldığı, üzerinden yapıldığı ülke Suudi Arabistan zor duruma düştü. Çok ciddi miktarda bütçe açığı verdi ve zaten son dönemde de Suudi Arabistan'ın böyle giderse iflas edeceği yönde uyarılar da geldi Suudi Arabistan'a. Yani çok ciddi sıkıntıları var. İlk defa ülkede petrol fiyatları arttırıldı %50 oranında. Dolayısıyla Suudi Arabistan'ın zaten içinde bir sıkıntı vardı. Şimdi bütün bu sıkıntılar arasında Suudi Arabistan bir adım atıp bu Şii cepheleşmesi konusunda diplomatik mevzi kazanmak istedi. Bunu nasıl yaptı? En olmayacak şekilde yaptı. Ülkede insan hakları savunucusu, işte ülkedeki Şii azınlığın önde gelen isimlerinden, bu hani sadece Suudi Arabistan'daki Şii azınlık anlamında değil, İran'da da önemli etkisi olan Ayetullah, bir Ayetullah, bir dini lider başında oldu. 47 kişi idam edildi. Şimdi bu aslında bombanın pimini çekmek demek. Çünkü Orta Doğu'da fay hatları öyle bir belirginleşti ki mezhepler üzerinden. Eğer siz bir Şii din adamını idam ediyorsanız, ki terörle ilişkisi olduğu gerekçesiyle idam edildi ama bunun böyle olmadığını herkes biliyor. O zaman bu bombanın pimini çekmişsiniz demektir. İran buna çok fazla tepki gösterdi, ciddi tepki gösterdi ve ülkede bu Orta Doğu'da belirginleşmiş olan fay hatları kırılma noktasına geldi. Sünni blok iyiden kendini tahkim etti bir tarafta. Öbür tarafta Şiiler, arkalarında Rusya'nın olduğu İran çok kemikleşen bir yapıyla ortaya çıktı ve karşılıklı suçlamalar arka arkaya geliyor. Peki bu işte en merak edilen soru, bir sıcak savaşa döner mi? Ben çok sıcak savaşa döneceğini düşünmüyorum bu meselenin. Vekaletler savaşı üzerinden iki ülke mücadele eder. Tabii burada Rusya'nın ve Amerika'nın belirleyici konumu devam ediyor. Yani Rusya ve Amerika devreye girip bu gerginliğin sonlandırılması için bir adım atabilir ama niyetinde, ama yani sonuçta tabii ama bu gerginliğin sona ermesini Amerika istiyor mu mesela ya da Rusya istiyor mu ya da istiyorlarsa ne kadar samimiler, buna bakmak lazım.
Hepsi de arabulucu olma niyetinde gibi görünüyor. Türkiye'de dahil.
Orta Doğu'da bu dinsel ve mezhepsel etnik fay hatlarının bu kadar belirginleşmesi ve kırılganlaşmasındaki en büyük sorumlu Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani Amerika bütün bu Orta Doğu politikasından vazgeçip de hamisi olduğu Suudi Arabistan'a sen bu politikayı uygulama diyebilecek mi? Ben diyeceğini çok fazla sanmıyorum. Yani Orta Doğu'daki her türlü kaos Amerika'nın işine geliyor. Bölgeye müdahil olma gerekçelerini meşrulaştırma anlamında. O yüzden ben kısa dönemde çok böyle retorikte belki arabuluculuk ya da aranızı düzeltelim, ilişkileriniz normalleşsin gibi retorikte bir takım adımlar atılabilir ama pratikte, uygulamada ben bunun vekaletler savaşı üzerinden bilek güreşi gibi bir süre daha devam edeceğini ve Amerika ile Rusya arasındaki cepheleşmede kazanılacak diplomatik mevzilerle de bir nihayete ulaşabileceğini düşünüyorum. Ama bu tabii nereden baksanız 1,5-2 yılı bulur gibi geliyor bana.
Şimdi tabii çok tehlikeli boyutlara gitmemesidir en büyük dileğimiz. Çünkü bu krizin ardından Tahran'dan bir güç gösterisi niteliğinde bir hamle geldi. İzleyicilerimize bunu paylaşalım ve bunu da bir yere bağlayacağım tabii ki. İran nükleer başlık taşıma kapasitesi olan füzelerinin saklandığı yeraltı tesisinin görüntülerini yayınladı. Şimdi bu tarafta bu var. Bir krizin ardından işte hemen nükleer, hemen işte ortaya farklı bir güç gösterisi ve boyutları da farklı olabilecek bir ele sopa alma şekli diyelim. Bir yanda da Kuzey Kore hidrojen bombası denemesi yaptı.
Evet.
Yani çok tehlikeli bunlar.
Şaka gibi.
Şaka gibi hepsi de insanlık için çok tehlikeli.
Evet.
Yani nükleer de ona keza aynı şekilde bir taraftan işte bir kriz, herhangi bir şey durumunda sorun çıktığında hidrojen bombası ile karşılık verme niyetinde olmak ki hani biz atom bombasını biliriz ama hidrojen bombasının atom bombasından çok daha güçlü olduğu, çok daha tehlikeli olduğunu da biliyoruz.
Çok daha güçlü.
Ne olacak? Bu nedir yani? Bu neyin nesidir diye sorma gereği duyarım.
Tabii tabii. Kuzey Kore'nin bu bomba denemesi aslında uluslararası dengelerden bağımsız bir gelişme değil. Yani son döneme baktığımızda işte Asya Pasifik'te Çin'in oldukça güç kazandığını görüyoruz biz. Aynı şekilde Rusya da gözünü Asya Pasifik'e dikmiş durumda. Ama Çin çok daha önemli bir etken. Şimdi Asya Pasifik'te dengeler Çin lehine bozulmaya başlayınca öncelikle Amerika Birleşik Devletleri Asya Pasifik'teki varlığını bir güçlendirmeye niyetlendi ama Asya Pasifik'teki varlığını ne kadar güçlendirirse güçlendirsin bunun Çin'i dengeleyebilecek bir stratejik konuma gelemeyeceğini de fark etti. Bunun için Japonya bir enstrüman. Japonya'da Okinawa'da Amerikan üssü var. Oradaki askerlerini biraz tahkim etti. Daha uçak gemilerini daha da arttırdı. Gücünü daha da arttırdı ama olacak gibi değil. Yani Çin çok büyük bir ülke, çok büyük bir ekonomi, çok büyük askeri gücü var. Ne yaptı bu sefer? Japonya'nın silahlanmasının, ordusunun daha da aktif olmasının önünü açtı. Japonya işte ordusunu daha da geliştirecek, silahlar alacak, uçaklar alacak, gemileri alacak, helikopterler alacak. Böylece stratejik olarak askeri açıdan Çin'in karşısında bir denge unsuru olma yönünde çok ciddi adımlar atmaya başladı Japonya. Amerika'nın desteğiyle tabii. Amerika da kendi gücünü tahkim etti bir şekilde. Benzer şekilde Güney Kore. Güney Kore orada Amerika'nın önemli bir üssü, önemli bir karakolu. Güney Kore'de benzer şekilde gücünü arttırmaya, ekonomik olarak da, askeri olarak da daha da ileri noktaya ulaşma çabasında. Şimdi bütün bu dengelerde Çin kendi lehine dönmüş olan bu denklemi bozulmasını istemedi. Bunu doğrudan doğruya direkt olarak kendi devreye girip yapmadı. Ne yaptı? Kuzey Kore gibi ileri karakol olarak kullandığı, bir vekil enstrüman olarak kullandığı ülkeye böyle bir bomba denemesi yaptırdı. Şimdi bombanın gerçekten hidrojen bombası olup olmadığı konusunda da çelişkili açıklamalar var ama biz resmi açıklamalardan gidelim. Bir hidrojen bombası deniyor. Ve Kuzey Kore böyle bir deneme yapıyor ve Çin bunu destekliyor el altından. Daha doğrusu Kuzey Kore'ye Çin bunu yaptırıyor ve dünyaya şu mesajı veriyor. Diyor ki Asya Pasifik'te benim lehime dönmüş olan dengeleri Amerika bozmasın, bozmaya kalkmasın. Bunun için Japonya'yı, Güney Kore'yi bir enstrüman olarak kullanmasın. Eğer kullanacaksa da benim de elimde Kuzey Kore gibi bir enstrüman var. Dikkat edin, adımınızı ona göre adım mesajı veriyor. Tabii çok tehlikeli oyunlar bunlar. Yani nükleer kapasite üzerinden bir gövde gösterisi yapmak İran için de geçerli, Kuzey Kore için de geçerli, çok tehlikeli. Rusya için de geçerli bu. Yani dünya Soğuk Savaş döneminde dehşet dengesi yaşadı. Yani biz o dönemde işte nükleer savaşta ne olabileceği yönünde onlarca film seyrettik yani. İnanılmaz bir şeydi bu.
Dünya yaşam yok olur yani. O derece bir kapasite var dünyada. Yaşam yok olur, biter her şey. O yüzden biz Soğuk Savaş'ın bitmesiyle beraber bu dengenin ortadan kalktığını, artık insanların daha konvansiyonel silahlarla belki dengeler oluşturabileceğini düşünür olmuştuk ama birdenbire bu 2000'li yılların başına itibaren yeniden bir nükleer merakı sardı ülkeleri. Nükleer silahlar üzerinden bir denge oluşturma, bir caydırıcılık geliştirme çabasına gittiler. Bu çok tehlikeli Seval Hanım.
Hani hiç kullanılmazmış gibi geliyor insana ama sadece hani bir güç gösterisi midir bu, bir tehdit unsuru mudur diyorsunuz ama hiç de öyle değil. Öyle bir an gelir ki yani her şey silinip atılıp bu kullanılabilir.
Değil tabii yani bunu
İnsanlığın geldiği bu noktada olabilir.
çok geçmiş değil yani dünyada işte bir yüzyıl önce Hitler'in yaptığını biz biliyoruz.
Tabii canım, Hiroşima. Hı hı.
Hiroşima'ya atılan bombayı biliyoruz. Yani dolayısıyla bu olmaz diye bir şey yok.
Tabii.
Sadece bunu gündemde tutmamak, yani bunun üzerinden politika geliştirmemek gerekiyor. Maalesef yapıyorlar, evet.
Evet, buna belki engel olmak gerekiyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de acil toplanacağı bu konu gündemiyle ifade ediliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Tamam, hani burada bir tarafta işte nükleer denemeler ya da işte bir nevi hidrojen bombası denemesi falan diyoruz ama insanların böyle bir kaybı, dünyanın yok olması, birçok canlıya zarar verme meselesi evet ama bir yanda da kıyıya vuran insanlar var.
Ya evet.
Aylan Bebek'le birlikte biz zannetmiştik ki tamam, insanlık gereken dersi çıkardı. Bundan sonrası için dünya hep birlikte hareket edecek ve herkes üzerine düşen görevi yapacak diye düşünmüştük. Hiç öyle olmadı.
Yani maalesef insanlık ders çıkartmıyor. Yani biz tarihten ders çıkartan bir varlık olsaydık bugün bu yaşadığımız sıkıntıların hiçbiri yaşanmazdı. Yani mesela köpek balıkları hiç koşullu reflekse yanıt vermezler. Onların evrimi öyle. Öğrenmezler yani. Koşullu refleksleri yoktur. Ben insanoğlunda koşullu reflekslerin çok üst düzeyde olmadığını düşünüyorum. Yani önümüzde 3000 yıllık insanlık tarihi var ve biz ders çıkartmıyoruz. Aylan Bebek bütün dünyada gündem maddesi oldu. O batılı liderler gözyaşı döktü, üzüldü falan falan falan. Ama bir bakıyorsunuz önceki gün, dün 34 tane insan, çoğu çocuk bu sefer Altınova sahiline vurdu. Şimdi fotoğrafları gördünüz mü bilmiyorum ama yani içler acısı, içler acısı, onların hepsi insan.
Gördük bugün gazetelerin hepsinde vardı, evet.
Şimdi o bizim medeniyet projesi dediğimiz Batı, mesele kendi çıkarı olunca bütün bu vicdanını alıp bir şekilde bir tarafa koyup bunu görmezden gelebiliyor.
Ama onun çıkarına dokunduğu zaman bu insanlar hiç yok, hiç yaşamadı, ölsünler önemli değil. Kendi çıkarına dokunmazsa eğer o zaman işte vicdanının olduğunu biz görüyoruz karşıdan. Bu vicdan harekete geçti diyoruz. Ama aslında o kadar pragmatistler ki kendi çıkarları devrede olmadığı sürece bu insanların ölümü onlar için bir şey ifade etmiyor. Bunu neden söylüyorum? Aslında şundan söylüyorum. Yani mesele göçmen meselesi, mesele sığınmacı meselesi değil Seval Hanım. Mesele insanlık meselesi. Siz dünyayı kendi çıkarlarınız için, ham madde için, enerji için, kendi stratejik yaklaşımlarınız için hallaç pamuğu gibi atarsanız, yerel çatışmalar, bölgesel çatışmalar, etnik mezhepsel çatışmalar, din üzerinden politikalar üretip dünyayı adeta savaş yerine çevirirseniz olacağı bu. Yani bunun baş sorumlusu Suriye'yi, Libya'yı, Sudan'ı, Afganistan'ı, Irak'ı kan gölüne çeviren Batı'dır. Başka hiçbir şey değil. Bakın Amerika Irak'ı işgal ettikten sonra 2003 yılından 2010 yılına kadar 1 milyondan fazla sivil yaşamını yitirdi. Tamam Saddam diktatördü, tamam Saddam öyleydi, Saddam böyleydi. Ama öldürdüğünüz 1 milyon sivil ne olacak? Şimdi insanlar ölmemek için, çoluğuna çocuğuna daha bir yaşam kurmak için kaçıyorlar. Kendilerini kurban eden Batı'ya sığınıyorlar. Ya da bu da garip, tarihin garip bir cilvesi. Şimdi dolayısıyla bütün bu tablonun sorumlusu bu nalıncı keseri gibi kendine yontan Batı'dır. Bu sorun kökten çözülmediği sürece istediğiniz kadar Türkiye ile geri kabul anlaşması yapın, bunu uygulayın, isterseniz vize muafiyeti yapın, öyle yapın, böyle edin. Hiç önemli değil. İnsanlar hala ölüme koşmaya devam ediyor. Bu anca dünyadaki bu adaletsiz düzenin olabildiğince düzelmesinden sonra ortadan kalkabilir. Yoksa biz bu acı tabloyla sürekli karşılaşacağız tabii.
Karşılaşacağız. Şimdi içe dönelim. Mülteci kriziyle birlikte, sorunuyla birlikte aslında hani bizi de çok yakından ilgilendirdiği için iç meselelere, iç siyasete ama dışla da ilgili olan kısmıyla konuştuk. Fakat içeride ne var? Anayasa tartışması var. Ne var?
Evet.
Başkanlık sistemi tartışması var. Zaten seçim sonrasında bunun gündeme geleceği ve en önemli maddeleri olacağı hep konuşula geldi.
Belliydi.
Bir de tabii ki başkanlık sistemi anlatılırken Hitler Almanyası benzetmesiyle birlikte Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle bir tanımla anlatılması da var.
Evet.
Ne olacak şimdi? Muhalefet biz kesinlikle buna müsaade etmeyeceğiz. Yani başkanlık sistemini onaylamıyoruz açıklamalarını yapıyor. Seni başkan yaptırmayacağız <laughs> ifadeleri de vardı gerçi bir bakıma ama ne olur peki bu başkanlık sistemi tartışmaları hangi boyutta evrilir?
Evet. Şimdi başkanlık sistemi meselesi çok bence kritik bir mesele. Niye kritik mesele?
Bu sistem Türkiye'ye uymaz. Yok böyle bir şey. Yani tarihsel olarak da bugünün koşulları açısından da toplumsal açıdan da olmaz. Yani ister Recep Tayyip Erdoğan olsun, ister başka bir isim olsun. Türkiye gibi toplumsal gelişmesini, siyasal gelişmesini daha tekemmül ettirememiş ülkelerde başkanlık rejimleri çok kolay biçimde diktatörlüğe dönüşür. 2-2-4, yani bunu tartışmak bile abes. Cumhurbaşkanı Hitler örneğini verdi. Hani çoğu yazar ya da yorumcu Allah söyletti falan dedi ama sonuçta düzeltme geldi ama düzeltmeyi de düzeltmek gerekiyor.
Düzeltme de geldi ama daha sonra.
Ben hani o Hitler Almanya'sını örnek vermesine çok şaşırmadım Cumhurbaşkanı'nın. Hitler'e özenmesinden dolayı bu örneği vermediğini de düşünüyorum. Verdiğini de düşünmüyorum ben açıkçası. Yani sadece onun danışmanları çok ayrıntılandırmadan önüne bu metinleri koyuyorlar. Dolayısıyla içinde maddi hatalar oluyor, ciddi maddi hatalar oluyor. Cumhurbaşkanı da çıkıyor her zamanki üslubuyla bunları söylüyor. Söyledikten sonra da ortalık birbirine giriyor. Halbuki maddi hata şu. Bir kere Almanya hiçbir zaman federalizmden vazgeçmedi. Hiçbir zaman üniter olmadı. Yani Cumhurbaşkanı söylediğinde maddi hata var. Almanya birliğini kurduktan sonra bile federal yapıdan oluşmuş bir devletti. Artı Hitler de parlamenter sistem içinde başkan olup daha sonra parlamentonun görevlerini hükümete alıp Führer olan bir isim. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan Hitler'e özeniyordur, özenmiyordur, yaptığı metodolojiyi doğru buluyordur, bulmuyordur. Bu artık aksakallı tarih baba yargısını verecek ileride. Buna çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ben. Ama bu maddi hatalar üzerinden başkanlık tartışmak da Türk kamuoyunu yanlış yerlere götürüyor. Benim gazeteci olarak gördüğüm Türkiye'ye hiçbir koşulda uymayacak bir sistemdir başkanlık sistemi. Biz bırakın önce bir parlamenter sistemin defolarını ortadan kaldıralım. Bunu bir adam gibi yürütelim. Ondan sonra oturun güçlü cumhurbaşkanı ya da başkanlık ya da yarı başkanlık. Türkiye'de siyasi partiler ne kadar demokratik? Oturup buna bakmak, bunu sorgulamak lazım. Yani kaldır kolunu, indir kolunu. Yani meclisin böyle olduğunu herkes biliyor. Siyasi tartışmalar bile bu çerçevenin dışında çok zor çıkıyor Türkiye'de. Biz hala demokrasinin ne olduğunu toplum olarak keşfedemedik ki oturup böyle demokrasinin varyasyonları üzerinde konuşalım. Ben çok tehlikeli buluyorum Seval Hanım. Türkiye'de başkanlık sistemi Türkiye'yi bir felakete doğru sürükler diye düşünenlerdenim ben.
Düşünenler. Peki. Şimdi ekonomi önemli. Ekonomide de yılla birlikte, yeni yılla birlikte rakamlar da gelmeye başladı. İşte enflasyon rakamları açıklandı.
Yine ihracatla ilgili rakamlar çok da iç açıcı değil. Dolayısıyla seçim sonrasında tabii en çok konuşulması gereken konulardan bir tanesi de ekonomi. Peki ben sorayım, 2016, 2015 yılından 2016'ya geçişte Türkiye'yi hani zamlar evet gördük, asgari ücret belki arttı ama bununla birlikte nasıl bir tablo, nasıl bir fotoğraf var ekonomiye dair önümüzde?
Vallahi fotoğraf vahim aslında. Ama biraz önce söylediğim gibi yani Türkiye'de siyasallaşma ya da insanların siyasal davranışı o kadar farklı dinamikler üzerine gidiyor ki ekonomi hiçbir zaman çok belirleyici olmuyor. Ya da oluyor da farklı alanlarda oluyor. İşte hükümetin yaptığı kozmetik yatırımlar ekonomik başarı olarak sunuluyor ama hiç kimse 1300 liralık asgari ücretin 1400 liralık açlık sınırının altında kaldığı değerlendirmesini yapıp bunun üzerinden bir siyasal davranış geliştirmiyor. Bu da Türkiye'nin çelişkisi. Yani bugün bir sendikanın yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de açlık sınırı 1450 lira. Asgari ücret ne oldu? 1300 lira oldu yeni. Yani açlık sınırının bile altında asgari ücret. Şimdi böyle bir ortamda bakıyorsunuz, öncelikli gündem maddemiz siyasal anlamda bu değil. Biz Suriye konuşuyoruz, terör konuşuyoruz, onu konuşuyoruz, bunu konuşuyoruz. Ama cebimizdeki paranın günden güne erimesini konuşmuyoruz. Türkiye'de gelir dağılımı bozukluğunu konuşmuyoruz. İnsanların gerçekten ay sonunu getiremediğini, sokakların inanılmaz derecede böyle kutuplaştığını bu anlamda görmüyoruz. Asıl mesele bu. Asıl mesele mutfaktaki yangın. Faizler yükseldi, şimdi ev satışları durdu. Bakalım hükümet ne önlem alacak? O da bu ayrı bir tartışma konusu tabii. Bence Türkiye'de öncelikli olarak ekonominin gündem olması gerekiyor. İnsanlar arasındaki bu gelir dağılımının gündem olması gerekiyor. Yoksa hani siyasetin kısır tartışmaları yüzyıllarca da devam eder. İşte işi olan insanlar bile yine iş arıyorlar. İşsiz kalma tehlikesi çok ciddi, artık hükümet düzenlemeye gidiyor işte. Yani daha kolay işten çıkarmalar olacak falan. O yüzden ben öncelikli gündem maddesinin Türkiye'de ekonomi olmasının zorunlu olduğunu düşünüyorum Seval Hanım.
Şimdi işsiz kalma deyince benim aklıma gazeteciler geldi.
Evet.
10 Ocak'ta çalışan gazeteciler günüdür ama işte işsizlik deyince çalışamayan gazeteciler gününe dönüşecek neredeyse. Zaten hani paylaşımlarda da 10 Ocağı artık kutlamayalım. Çünkü hani birçok arkadaşımız işsiz kaldı.
Tabii.
O nedenle de kutlamamızın bir anlamı yok ifadeleri gezmeye başladı. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Böyle bir tabloda işte cezaevinde olan gazeteciler de var. Hemen şurada ifade edeyim, bugün Ahmet Hakan'ın röportajı Can Dündar ve Erdem Gül'ün eşiyle yapılan röportajlardı. Erdem Gül'ün eşi diyor ki 6 yaşındaki oğlum diyor ki diyor bir yazı yüzünden hapse girer mi insanlar veya bu kadar hapis yatılır mı veya içeride bu kadar kalınır mı gibi bir ifadeyle çocuğunun duygusunu ve düşüncesini anlatıyor. Yani bir yazı yüzünden yazı yazmak nedir ki gibi bir çocuk bunu çok rahatlıkla ifade edebiliyor. İşin de bir bu tarafı var tabii ki.
Tabii. Şimdi Seval Hanım, ben çok tepkiliyim. Yani gerçekten çok tepkiliyim. Türkiye'de basın çok önemli bir konumda olması gereken bir unsurdur. Demokrasinin en önemli sac ayaklarından biridir basın. Ama AKP hükümetiyle beraber Türkiye'de basın diye bir şey kalmadı. Türkiye'de çok ciddi bir havuz medyası oluşturuldu. Hükümetten beslenen, hükümetin desteklediği ve hükümetin borazanlığını yaptığı bir havuz medyası oluştu. Bu havuz medyası içinde ahlaken ve kendi mesleki etiği gereği olmak istemeyen gazeteciler de savrulabildiği kadar savruldu Seval Hanım. Yani 10 Ocak bence çalışmayan, çalışamayan gazeteciler günü olması lazım. Benim çok sayıda meslektaşım işsiz, çok sayıda meslektaşım perişan olmuş durumda. Bunların tek suçu hükümetin borazanlığını, hükümetin destekçiliğini yapmamış olmak. Bunlar fikri hür, vicdanı hür gazeteciler. Türkiye'de ne kadar fikri hür, vicdanı hür gazeteci varsa gerçekten savruldu sağa sola, gerçekten işsiz bırakıldı, ya hapse atıldı ya kenarda köşede aç bilaç bırakıldı. Dolayısıyla 10 Ocak benim için gerçekten çok acı bir gün. Çalışan gazeteciler günü falan değil. İşsiz olan, perişan olan gazeteciler günü ki gazetecilik kamusal bir iştir. Kamu hizmeti yapar. İnsanları bilgilendirir. Gazetecinin fikri hür, vicdanı hür olması lazım. Ama bugün bakıyorsunuz havuz medyasında çalışan gazeteciler çok daha fazla para kazansınlar diye, çok daha fazla ceplerine para girsin diye bizim anamızın ak sütü gibi helal vergilerimizin üstüne oturan TRT kurumunda çok büyük paralarla iş yaptırılıyorlar. Bunlar kendi kerameti kendinden menkul, gazeteci sıfatı bile taşıdığı kuşkulu bir takım isimler gidiyorlar TRT'ye hükümet torpiliyle. Bizim bir yıl içinde göremeyeceğimiz kadar çok parayı bir ayda ceplerine koyup gazeteciyim diye ortada dolaşıyorlar. Ve böyle bir günde, böyle bir dönemde 10 Ocak'ın nesini kutlayacaksınız? Gazetecilik muhalif bir iştir. Gazetecilik eleştirel bir iştir. Gazeteci eleştirir. Gazeteci muhalif olmak zorundadır. Siz egemen olan bir kesimin destekçiliğini yaparak benim verdiğim vergilerden Kaynak alan bir kuruma gidip, TRT gibi bir kuruma gidip oturup hükümet destekçiliği yapamazsınız. Yok böyle bir şey. Ama bugün bakıyorsunuz bu meşrulaşmış durumda ve bu insanlar gazeteci sıfatıyla ortada dolaşıyorlar. Şimdi böyle bir ortamda neyi kutlayacaksınız Allah aşkına? Nasıl kutlayacaksınız? Onca gazeteci, fikri hür, vicdanı hür gazeteci dışarıda işsizken, aç bilaçken, çoluğuna çocuğuna eve ekmek götüremiyorken siz sadece hükümet destekçiliği yaptığınız için TRT gibi kurumlardan cebinizi dolduruyorsunuz. Bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Ne ahlakidir ne insanlığa sığar. Ama biz bugün bu gerçeği yaşıyoruz ve böyle bir ortamda biz 10 Ocağı kutlayacağız. Ben kendi adıma 10 Ocağı falan kutlamayacağım. Gelen kutlama telefonlarını da kabul etmeyeceğim. Herkese de bu tepkimi göstereceğim. Basın ortadan kalkarsa halkın haber alma hakkı da ortadan kalkar. Fikri hür, vicdanı hür gazeteciler ortadan kalkarsa halkın eli ayağı kesilmiş olur. Bunun bilinmesini istiyorum ben Seval.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun değerlendirmeleriniz için.